Yaşayan şehir anlayışıyla çalışmalarını sürdüren Ankara Büyükşehir Belediyesi, EGO otobüsleriyle yirmi dokuz güzergahta yüz yedi servisiyle yirmi dört saat kesintisiz hizmet vermeye devam ediyor. Uygulamanın vatandaşlardan gelecek taleplere göre daha da yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Vatandaşlarımızın gece saatlerinde ulaşımlarını rahat ve güvenli bir şekilde sağlayabilmesi amacıyla yirmi dört saat kesintisiz ulaşım hizmetine devam etmekteyiz.
Bazen e, gece on ikide de bindiğim oluyor. Sabah mesela dörtte de bindiğim oluyor.
Güzel buluyorum. Gece de olsa evimize gidebiliyoruz.
Gerçekten çok iyi olmuş. on ikide çıkmam gerektiği zaman hiç otobüs olmadığından dolayı çok zorlanıyordum.